Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Şimdi sizlere tavada kolay pratik bir börek tarifi vereceğim. Uygun bir kapta maydanozla lor peynirini bu şekilde karıştırıyorum. İçine sürmek için yumurta, süt ve yağdan bir karışım elde ediyorum ve bu şekilde çalkalayarak hazırlıyorum. Uygun bir tavaya yağladıktan sonra yufkalarımı yerleştiriyorum. Aralarına yine hazırladığım süt ve yağ karışımından bu şekilde sürerek 3-5 kat şeklinde çıkıyorum. Yine her katın arasına bu karışımdan sürüyorum. Ara kısmına geldiğimde peynirimi yerleştiriyorum. Buradaki miktar kısmı biraz size kalmış. Yine yufkalarla aynı şekilde işleme devam ediyorum. Aralarına süt ve yağ karışımından sürerek bu işlemi devam ettiriyorum. Son olarak yufkamı kapatıyorum ve tavamın altını açarak önlü arkalı bir şekilde kızartıyorum. İyi bir şekilde piştiğinden emin olduktan sonra ocaktan alıyorum. Biraz soğuttuktan sonra servis yapıyorum dilimleyerek. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.